Selam arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni sezon geldi bildiğiniz gibi, yan hesaptayız. Ve Ragnarok sezonu sonunda geldi arkadaşlar. Bu hesabımda Brawl Pass'te falan bayağı bir şeyler var yeni gelmesine rağmen sezonun. Kupa yolunda ise 700 kupadan falan beri bir şey almadım. Bunların hepsini açacağız. Kutuları falan, kredileri falan alacağız. Ve melodi açacağız arkadaşlar bedava bir şekilde. O zaman hızlı bir şekilde açmaya başlayalım. Oyun kastı. Mortis açar mıyız bilmiyorum. Leon'u Mortis yerine Leon olsa güzel olur da neyse. Aşağıdan başlayalım Brawl Pass'ten. Kredi. Altın. Yine kredi. 10 elmas. 1000 güç puanı. Biraz sonra Melodie'yi maxlarken gerekecek. 50 taş istiyor Melodie. Hayır, ben bedavaya alacağım. Ve 854 100 kaldı. Bir altın daha. Bunları açmaya başlıyoruz o zaman. Ve destansı az önce video dışında bedavadan gizemli yazmıştı bu arada. Şimdi ne veriyor? Ender veriyor. Aşamalı bak, aşamalı güzel çünkü oynarım bu hesapta aşamalı. Açmaya devam. 1100'deki Star Hediyesi bir destansı daha çok güzel. Gustas emoji çıktı. Ve bedavaya Melodie'yi açıyoruz. Çok güzel. Yeni karakter Melodie. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Shorts atarım bu anı. Yeni bir gizemli savaşçı daha açılıyor. Bu ise Mortis. Mortis açabilir miyiz bilmiyorum ama açarız inşallah. Ender yazdı. 20 kredi. Ha, kredi diyorum, mücevher. Hep Ender yazıyor ya. Neden? Neden böyle yapıyorsun? Çok çok iyi. Mortis de mi geliyor yoksa? Gene Ender yazdı ya. Şu Star bıktım. Mortis açıyor muyuz? Hayır, açamıyoruz. 69 taş istiyor. Vermeyeceğim. Şöyle ekranımızda da Melodie dursun bari. O kadar aldık. Birazdan maxlayacağım seni. 5 tane kutumuz kaldı. Şöyle bunları da açalım. Ender yazdı. Hayır. Destansı. Gizemli. Çok çok iyi. Sonunda bir gizemli yazdım. Açtım. Altın ne? Supercell ne yapıyorsun ya? Süper Ender bak olmadı ama az önceki. Efsanevi gelir mi? Sonuncuyu da artık bu videoyu izleyenlerin şansını açıyorum. Hayır be Ender. Olmadı arkadaşlar, olmadı. Neyse biz de o zaman Melodie'yi maxlayalım hızlı bir şekilde. Şöyle kaç oldu? 6 oldu, 7 oldu, 8 oldu, 9 oldu. Hemen altın bitmeden şunlardan alalım da. Neymiş bunlar? Hızlı tempo. Melodinin hareket hızı etrafında dönen her notayla %8 artar.
Melodinin notaları yok olmadan önce %25 daha uzun süre kalır. Bu ne? Melodi etrafında dönen her nota için %15 kalkan kazanır. Melodinin notaları 5 saniyeliğine %25 hızlanır ve... Tamam bu. Müziğin gücünü alalım. Bir kalkan alalım. Yıldız gücü para kalırsa mı alayım yoksa alayım mı? 10 seviye olsun değil mi? 11 yapamıyorum zaten. Yıldız <laughs> gücünü de alamadım, ucunda kaldı. Tam 10 seviye melodi. Maxladık sayılır. Yeni diyor. Ne geldi yeni? Melodiye kostüm. Sırf melodi. Alsak mı? Yok ya. Çok bir şey değişmemiş. 30 taşlık kostüm. Hatta burada varsa belki buradan alabiliriz. 1000 kredi. 13 gün sonra. 13 gün sonra bedavaya alacağız işte. Ne gerek var? Evet. Bu videomuz da bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.